Netflix'te yayınlanan Boğa Boğa adındaki filmdeyiz. Bu film İstanbul'dan Assos'a taşınan bir çiftin hikayesi. Kıvanç Tatlıtuğ'un canlandırdığı Yalın adındaki bu adam kısa süre içerisinde Assos'ta yaşayan hemen herkesin kendisine düşman olduğunu fark ediyor. Nedenini söylemiyorum, zaten bunu çok geçmeden öğreniyorsunuz. Yerli yapımcıların böylesi gizem ve sembolizm dolu filmlere yöneldiğini görmek beni çok mutlu ediyor. Bunu söylemem lazım. Filmin konusu güzeldi bence. İlerledikçe gördüğümüz sürpriz gelişmeler daha da güzeldi. Final ise çok iyiydi. Her şeyi çok güzel, harika bağlamışlar. Bu film bence yerli sektör adına umut verici bir gelişme olmuş. Süresi bir buçuk saate doğru çekilseydi, olmazsa olabilecek bazı sahneler kesilseydi kesinlikle yedi ve üzeri bir film olabilirdi. Senaryo bu potansiyeli taşıyor. Alt metinler ve konuşmalara gizlenmiş ikinci anlamlar gayet iyiydi. Şimdi filmin çözümüne geçiyoruz. Ben lafı çok uzatmadan, karakter analizleri yapmadan doğrudan çözümü konuşmayı düşünüyorum. Bu filmin yapımcılarını canı gönülden tebrik ediyorum. Finali çok beğendiğimi söylemiştim. Şimdi nedenlerinden bahsedeceğim. Finalin çözümü aslında milattan önce dördüncü yüzyılda yaşananları anlatan şu konuşmada yatıyor. Rehberin anlatımında geçen Eibolos bir bankerdi. Bu banker Perslere savaş harcamaları için para veriyor. Persler zaman içerisinde çok fazla para aldıkları için borçlarını ödeyemiyorlar ve bu bankere bu borç karşılığında Assos'u veriyorlar.
Onun yerine bu toprağı verdiler. Asos.
Yani banker bir anda Assos'un kralı haline geliyor. İşte karakterimiz Yalın filmin sonunda aslında o bankerin yaptığının aynısını yapıyor. Parayı kendisine saldıran ve kendisini öldürmek isteyen bölge halkına veriyor. Yani onları satın alıyor ve Assos'un kralı haline geliyor. Bu bölge halkı daha çok para kazanmak için, az verip çok almak için, çalışmadan kazanmak için, yani açgözlülük yaptıkları için aslında sahtekar Yalın ve ortaklarının tuzağına düşmüşlerdi. Burada daha önce Türkiye'de yaşanan o çiftlik bank gibi sahtekarlık olaylarını hatırlayabilirsiniz. Herkes tabii ki daha fazla kazanmak ister, bunda bir sorun yok ama bunların temelinde, bu sahtekarlıkların temelinde çalışmadan kazanayım, az vereyim, çok kazanayım gibi açgözlülükler yatıyor. Yani bu Assos halkı bir anlamda daha önceki açgözlülüklerinin cezasını çekiyor. Zaten filmin sonunda hepsinin hem de bir anda fırıldak gibi dönebilmesi ve satın alınabilmeleri onların karakteri hakkında yeterince ipucu veriyor. Sonuç olarak onların önünde duran bu para çalıntıydı ve özellikle diğerleri yapmasa bile başçavuşun hemen bu parayı savcılığa teslim etmesi gerekiyordu. Yalın ve arkadaşları sadece onları dolandırmamıştı. Bu Türkiye çapında bir sahtekarlıktı. Bunu televizyonda görmüştük. O küfenin içerisinde muhtemelen onların kaptırdığı paranın çok daha fazlası, belki binlerce katı vardı ve onların hepsi o parayı almayı seçti.
Dolayısıyla artık hepsi suç ortağı oldu. Bu andan sonra hepsi birbirini kollamak zorunda. İşte bu yüzden başçavuş hemen Yalın'ın işlediği cinayetlerin üzerini kapatıyor. Daha önce şu sahnede gördüğümüz üzere Yılan Bey diye yazdıkları ve içerisine ölü bir yılan koydukları ve bu sayede Yalın'a mesaj gönderdikleri küfenin üzerine bu kez tekrar Yalın Bey diye yazmışlar. Bunun anlamı net, artık seni aramıza kabul ediyoruz diyorlar. Peki filmin sonunda pencerede Beyza'yı görmemiz ne anlama geliyor? Yoksa Beyza ölmedi mi? Hayır, böyle değil. Beyza öldü. Aynen diğerleri gibi. Yalın sonuç olarak temiz birisi değil. Hem bir katil hem de daha önce pek çok insanı dolandırmış. Her ne kadar ben tövbe ettim falan dese de geçmişi değişmiyor. Beyza öldü. Yalın onu bahçeye fidanın altına gömdü. Yalın daha önce buraya parayı gizlemişti. Şimdi Beyza'yı gömdü. Peki Yalın'ın burada Beyza'yı görmesi ne anlama geliyor? Anlamı şu. Yalın şizofren birisi. Daha önce öldürdüğü o elemanı da evin içerisinde görmüştü ve ondan korkmuştu. Şimdi ise muhtemelen Beyza'yı öldürdüğünü bile hatırlamayacak bir durumda. Çünkü pencerede gördüğü Beyza'ya sanki gerçekmiş gibi bakıyor. Belki de bundan sonra onun hayaletiyle Beyza hayattaymış gibi yaşamaya devam edecek.